Merhaba arkadaşlar. Bugün çöp adamları kapıştıracağız. Hmm. Karakteri Thanos'a benzetmeye çalıştım. Benzetebilmiş miyim? Yorumlara yazın. Ee, hadi bakalım başlayalım. Var mı bana yan bakan? Thanos'um ben. Gelin senize, korktunuz mu? Ha, geldi biri, gel gel gel. Gel bili bil bil. İndir la o kalkana. Kalkana indir. Kaptan Amerika mısın sen? Kalkan seni korumadı. Zamanı durdururum. Sana böyle hop bir çakarım. Aa, babası geldi. Combo yaptı adam bana. Bekle bekle, görüşeceğim oğlum seninle. Geliyorum lan. Ya hak. Öl. Sen de öl. Ne biçim Thanos'un, elini şıklatsana ya. Eee, lan. Meteor saldırısı. Ya benim kafama değil, onun kafasına. Benim kafama niye düşüyor? Allah. Gelişine vurdum. Yürüme gidi. Ya hak. Lan boşa gitti böyle. Bir olsaydı. Yürü git lan. Sülalecek geldiler. O. Ama resmi gibi yapıştı. Zamanı ben durdurayım. Sana böyle bir corsuna çekemedim. Hadi oraya bay bay. Yürü gidin lan. Niye gitmediniz? Şuraya gidin o zaman. Geberin. Ee, siz niye ölmediniz? Sana ceza. Terlik atacağım sana. Lan babası geldi. Yürü git lan. Babalarını çağırıyorlar. Bak beni sinirlendirmeyin, parmağımı şıklatırım ha. Allah. Öldüm. Şimdi Iron Man olacağım. Iron Man. Yani dur, bu değil de. Iron Man'i yapacağım. Başka bir kafa falan gelmiş mi? Aa bak iyi olmuş bu. Normalde paralıydı bunlar. Video izlemek falan gerekiyordu.
Hmm. Böyle böyle. Bence benzedi yani. Iron Man'in eldivenini aldık mı? Aldık mı? Bu ne oldu? Var mı bana yan bak. Bu sefer de burayı seçelim. Oyunun adını yorumlara yazmışımdır. Yorumda sabitlemişimdir. Reklam çıktı. Hadi ya. Hadi. He. İki saattir çıkmıyor ya. yüz beş tane mi yapmışım ben? Yakarım lan hepinizi. Kaşınmayın ha. Yakarım. Allahu Ekber. Var mı bana? Var mı ışın isteyen? Işın ister misin çocuk adam? Fake attı. Sen bunu nasıl fake atarsın? Sana. Bu da bitsin, videoyu bitireyim ya. Gel buraya. Gel biraz şimdi videosu. <laughs> Şaka şaka. Ölün lan. Bak kaşınmayın ha. Hmm. Yürüyün gidin lan. Aa, Jorsina yaptı bana ama öldü. Jorsina çekti bana. Lan geri alın bakın bir. Yakarım hepinizi lan. Delirttiniz lan beni. Ben uçuyorum, hadi bay bay. Ne? Al sana. Ne güzel vurdum ya.
Domates var diyorum.
Şöyle bir atayım da. Geliyorlardır falan arkamdan. Gelin de yakayım sizi. Var mı başka yanmak isteyen? Hadi ben kaçar. Bay bay. Dermişim. Geri gelmedim. Geri gidiyorum. Ha, dur şu, şu kırmızıyı ver. He. Eee siz şimdi nane yemediniz mi?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Adamım. Bana bulaşmayacaksınız. Hadi ben kaçayım. Ya oğlum şunu verme. Kırmızı mor falan ver. O... Bak kaçmam gereken zaman yeşili vermez. Dövüşmem gereken zaman şey verir. He, öldüm. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bay bay.